Dostlar, 2025 yılında gelecek otomobilleri say say bitmiyor. Bizim de serimizin 3. videosuyla karşınızdayız. Yeni bir videodan da herkese merhaba, ben Sefa Kandemir. Bu defa gelecek otomobiller biraz daha haşin, biraz daha lüks ve biraz daha heyecanlı. Beni yenilenen tasarımıyla beraber çok heyecanlandıran X3 2025 yılında gelecek otomobiller arasında bulunuyor. BMW X3 ilk kez Ağustos 2003 yılında BMW 3 serisinin üzerinde geliştirilip yollara çıktığından bu yana geçen 22 yılda bugün 4. nesline kavuştu. Yine bir Ağustos ayında 2024 yılında yeni tasarımına kavuşan X3 neredeyse aradan geçecek bir yılın ardından nihayet ülkemizin yollarında sürülmeye hazır hale geldi. Genel hissiyat ve tasarım anlamında onu sokakta gördüğünüz zaman özellikle de son nesillerinde X3'ün o ilk hallerindeki daha cılız, gerçekten bir 3 serisi ya da bir C serisine yakın tasarımdan daha çok X5 ile karıştırmanız muhtemel. Ülkemize ilk etapta dizel versiyonunda gelecek olan X3 ve toplamda 197 beygir gibi bir güce sahip olacaksınız. Maksimum 215 km/saat son hıza çıkabildiğiniz yeni BMW X3'te sıfırdan 100'e çıkma süreniz ise 7.7 saniye. Boyutu olarak da dedim ya, onu X5 ile karıştırmanız çok normal diye. 4755 mm uzunluk, 1920 mm genişlik, 1.6 metre yükseklik ve aynalar dahil 2.1 metre genişliğiyle gerçekten büyük bir SUV oldu. Arka koltuklar normal konumundayken 570 litre bir bagaj hacmine sahip olacakken arka koltukları yatırdığınızda bu hacim 1700 litreye çıkıyor. Buna karşın yeni BMW X3'te açılır bir cam tavan yok dostlar. Bunun yerine 1.7 metre uzunluğunda böyle tek parça halinde ve gerçekten çok sağlam olduğunun iddia edildiği bir cam duruyor. Panoramik cam tavan adının verildiği bu sistemle beraber gökyüzü adeta bir akvaryum tadında. Burada merak ettiğimiz şeylerin başında elbette ki fiyatı geliyor. Evet, birçoğumuz için BMW X3 ulaşılmaz bir seviyede, fakat ona sahip olmak için kaç para ihtiyacımız var? Yeni BMW X3 20'de xDrive M Sport donanımda mild hibrit bir dizel motorla geliyor. 197 beygirlik bu 2 litre hacmindeki dizel motorun ÖTV oranı %150 ve resmi satış fiyatı 6.597.100 lira olarak belirlenmiş durumda dostlar. Ne dersiniz? Bu fiyatları X3'ü yollarda ne kadar görürüz? Ya da artık en sıkı ezeli rakibi diyebileceğimiz Mercedes-Benz GLC ile aradaki rekabeti açmaya yarar mı? Yorum sizde. İkinci sırada Skoda'nın özellikle Kodiaq'la beraber tamamen yeni bir tasarım diline geçmesinin farklı bir boyutunu Enyaq'la görüyoruz. Yine biz size bu videoyu hazırlarken ülkemizin yollarında resmen satışa sunulan Skoda Enyaq'ın duyurusunu hem Instagram kanalımızdan hem de YouTube'da gönderiler kısmından sizlerle paylaşmıştık. Skoda Enyaq elbette tek başına gelmedi. Elroq ve Skoda Superb'in plug-in hibrit versiyonu ile beraber üçü bir arada geldi. Dış tasarım olarak Skoda'nın yeni tasarım dilinden nasibini alan Enyaq aslına bakılırsa bana bir hayli Kodiaq'ı anımsatıyor. Skoda Enyaq'ın tabanında 63 kWh hacminde lityum iyon bataryalar bulunuyor. Bu bataryalardan 150 kW yani 204 beygir güç, 310 Nm tork üretiyor. Arkadan itişli olduğunu da söyleyeyim dostlar. Bu sayede virajlarda biraz daha dengeli ve her türlü yol koşulunda akıcı ve güven veren bir hakimiyet sunarken sıfırdan 100'e tam tamına 8.1 saniyede ulaştığında altını çizeyim. Elbette vaat ettiği menzil değerini koruması için maksimum çıkabileceği sürat 160 km saatle sınırlandırılmış ki bu aracı alacak birçok kimse için önemli bir kriter olabilir. Varacağı yere daha hızlı gitmek isteyenlerin pek fazla tercih edeceğini ben düşünmüyorum. Elbette güvenlik tarafında da 9 adet hava yastığıyla beraber gelişmiş sürücü destek asistanlarına fiziksel bir destek sunuluyor. Skoda Enyaq'ın menzilinden bahsetmedik. Kombine şekilde 423 km bir menzil sunan Enyaq şehir içinde 533 kilometreye kadar menzilini arttırabiliyor. AC yani 11 kW'lık şarjda 0'dan 100'e 6,5 saatte şarj olurken DC'de %10'dan %80'e 24 dakikada 165 kW'da şarj olabiliyor. Elbette ki fiyat burada en önemli kriter. Tamamen elektrikli yeni Skoda Enyaq lansman özel 2.599.900 liradan başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. Bir diğer elektrikli Volvo'nun EX30'u da 2025 yılında gelecek modeller arasında bulunuyor. Volvo EX30 ismindeki modeliyle beraber kompakt SUV segmentine canlılık katacak. Bir kere dış tasarımda Volvo'nun yenilenen tasarım dilinden nasibini alan EX30 kendi tabiriyle İskandinav zarafetini bizlere yaşatmak istiyor. Burada ben biraz daha Tesla havası aldığımı söyleyebilirim dostlar. Biraz daha böyle sade, daha etkileyici, daha karakteristik bir tasarıma sahip olan EX30. 69 kWh hacminde bataryalara sahip. Bu motordan yine 150 kW yani 204 beygir güç üretirken sıfırdan 100'e 6,5 saniyede hızlandığının altını çizeyim. Menzil değeri Skoda Enyaq'takine benzer şekilde ortalama 475 km olurken şehir içinde 500 kilometrenin üzerinde olacaktır. Aynı zamanda sıfırdan 100'e 175 kW'lık DC hızlı şarj süresi ise 27 dakika. 318 litrelik bagaj hacmiyle aslına bakılırsa biraz ufak kaçan EX30 römork tarafında 1600 kilograma kadar yükü çekebiliyor. Yine EX30'un da arkadan itişli olduğunun altını çizeyim. Hem Volvo kalitesini hem de Çinli markaların teknolojilerini içeren Volvo ki biliyorsunuz uzun zamandır Çin'de geliştiriliyor. Güçler de birleşince ortaya harikulade bir otomobil çıkıyor. Burada fiyat bilgimiz henüz paylaşılmadı. Tabii 150 kW'lık bir motorla gelmesi onun düşük vergi dilimine gireceğini gösteriyor. Bu da Fiyat konusunda halihazırda içten yanmalı motora sahip Volvo'lara göre bir hayli uygun fiyata pazarda satılacağı anlamına geliyor. Yine şu anda Almanya'da 39.790 Euro'dan satılan yeni Volvo EX30'un ülkemizde 1.9 milyon lira civarında bir fiyatta satışa sunulacağı anlamına geliyor. Peki dostlar, farkındaysanız son zamanlarda 1.8-1.9 milyon lira bandında satılan elektrikli otomobillerin sayısında gözle görülür bir artış var. Bu artış 0 kilometre elektrikli otomobil piyasasını hareketlendirmeye yeter mi ya da seçeneklerin bu kadar çok artması hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle de piyasaya çıktıktan sonra Kia EV9'la nasıl bir rekabet edeceğini merakla beklediğim Hyundai Ioniq 9 2025 yılının meraklı ve büyük modellerinden oldu. Yeni Hyundai Ioniq 9'da benim merakla beklediğim otomobillerden bir tanesi dostlar. EV9'da aynı platformu paylaşan, hatta kuzen olan Ioniq 9 tasarım olarak yine en az EV9 kadar dikkat çekici. Burada Ioniq 9'u diğer rakiplerinden ya da aslında segmentlerinin yüksek olmasının bir karşılığı da diyebileceğimiz 110.3 kWh'lik bir pille gelmesi elbette onu bir hayli özel kılıyor. Sahip olduğu bu yüksek kapasiteli piliyle beraber 620 kilometrelik bir sürüş menzili vaat eden Ioniq 9 2025'in ilk yarısında satışa sunulacak. Yani şu anda Mayıs ayında da olduğumuza göre onun da lansmanının yapılması çok çok yakın. Elbette en önemli özelliklerinden bir tanesi 7 kişilik olması ve sunduğu onlarca akılcı çözüm. Fiyat bilgisi henüz paylaşılmayan Ioniq 9'un, EV9'un 4.4 milyon liradan başlayan fiyatını baz aldığımız zaman aşağı yukarı bu fiyatlara satışa çıkacağını söyleyebiliriz. Peki böyle bir durumda siz 6 milyon küsür liraya yeni BMW X3 sahibi mi olmak isterdiniz yoksa 4 küsür milyon liralara ondan çok daha büyük boyutlara sahip, çok daha büyük batarya hacmine sahip 7 kişilik bir Ioniq 9 sahibi mi olmak isterdiniz? Bunun da cevabını yorumlara bekliyorum. Az önce dedim ya Skoda Kodiaq'la beraber Skoda farklı bir boyuta geçti diye, işte Kodiaq'ta RS'le bambaşka bir boyutta. Skoda Kodiaq RS'te halihazırda artık resmen zenginlere armağan edilmiş tasarımı ve fiyatıyla beraber daha da uçuk bir fiyata sahip olacağına emin olduğumuz modellerden bir tanesi oldu. Dış tasarımda daha sportif bir tampon, daha sportif jantlar ve duruşla beraber gelecek RS, iç mekanda da yine RS çizgilerini gösteren detaylarıyla 2025 yılında otomobil severlerin beğenisine sunuldu. RS 2 litrelik TSI motorla geliyor dostlar ve 265 beygire sahip ve doğuştan 4x4. Halihazırda Premium, Prestige, Sportline gibi donanımlara sahip olan yeni Skoda Kodiaq giriş seviyesinde Premium donanımda 150 beygirlik versiyonunda 3 milyon 49.900 liraya alıcılarını beklerken 265 beygirlik RS versiyonunda 5 milyon 899.900 liraya etiketlenmiş durumda. Her görüşümde o eski halinden bir eser kalmadığını düşündüğüm Mini Cooper 5 kapılı versiyonuyla, ki diğer versiyonları da var ama 2025 yılının eğlenceli ve ufak ateşlerinden oldu. Mini Cooper'ı listemize almamızın sebeplerinden bir tanesi de aslında böylesine otomobilleri de hatırlamamız gerektiğini düşündüğümüz içindi. SUV furyasıyla beraber ufak segmentteki otomobillere ilgi kısmen azaldı. Tabi var olan ilgi de çok daha uygun fiyatlı otomobillere kaydı. Bu durumda ne oldu? Mini Cooper, o ikonik 3 kapısıyla beraber var olan Mini Cooper önce 5 kapıya çıktı. Ondan sonra Countryman'le SUV oldu. Ama ruhundan bir şey kaybetti mi derseniz işte bunu yenilenen Mini Cooper'da çok net biçimde görüyoruz. 5 kapılı Mini Cooper, 275 litrelik mini minnacık bagajı, 156 beygirlik motoru ve ikonik tasarımıyla beraber şu anda 2.531.200 liraya alıcılarını bekliyor. Elektriklenmenin artık ticari otomobilleri de sardığı dünyamızda Ford e-Courier bizi bir hayli heyecanlandırıyor. Ford'un geçtiğimiz günlerde adeta bir çıkartma yaparak tüm yeni modellerini satışa sunduğu lansmanın ardından en gözde modellerden bir tanesi de Ford'un çok sevilen ve tasarımıyla da ticari Defender lakabını alan Transit Courier modeliydi. Artık tamamen elektrikli bir versiyonda sahip olan e-Transit Courier, 100 kW'lık motoru ve tek pedallı sürüş özelliğiyle ticari severlere ya da ticaret insanlarına da elektrikli otomobil deneyimini yaşatmak istiyor. Yeni Ford Transit e-Courier 291 kilometreye kadar sürüş menzili vaat ediyor dostlar. Evet, bu günümüz otomobillerine çok düşük bir menzil. Buna karşın 100 kW'lık DC hızlı şarj özelliği sayesinde yalnızca 10 dakikalık şarjda 100 kilometrelik bir menzil elde edebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki ticarilerde dizel motor ağırlıklı olarak satılıyor. Dizel motora hem daha çevreci hem de ekonomik bir alternatif olabilecek elektrikli motorun artık otobüslerde bile kullanıldığını düşündüğümüzde 291 kilometrelik menzil her ne kadar az gibi görünse de şehir içi ticaretlerinde verimli olabilir. En büyük özelliği otomobil ruhsatlı olmasıyla beraber geniş ailelerin vazgeçilmez tercihlerinden bir tanesi olacak ki uygun fiyatlı da geleceğini tahmin ediyorum. Fiat Ulysse geçmişi gelecekte yaşatmak istiyor. Bir dönem yine aynı isimle satışa sunulmuş Ulysse geçtiğimiz yıllarda tekrar hayata döndü ve biz de onun inceleme videosunu sizlere paylaşmıştık. Sonrasında 2025 yılına geldiğimiz zaman ticari ya da böylesine aslında bunlara ticari demek de çok fazla etik değil belki ama MPV otomobillerde en fazla rastlanan sıkıntılardan bir tanesi ticari ruhsata sahip olmalarından kaynaklanıyor. Otomobil ruhsatlı olarak yenilenen ön tasarım ve özellikleriyle beraber çokça tercih edileceğini düşündüğüm Fiat Ulysse. PSA grubunun karma modellerinden bir tanesi aslında. Burada 180 beygirlik 2 litre hacminde bir Multijet 3 dizel motorla gelen yeni Ulysse 400 Nm tork üretiyor ve 8 ileri otomatik viteste geliyor. Yine Bir diğer artısı da bu olsa gerek. Panoramik cam tavanı ve dört bir yanındaki camlarıyla oldukça ferah ve geniş bir yaşam hacmi sunan Ulysse 5.3 metre uzunluğa sahip. 8+1 9 koltuklu olarak tercih edilebilecek yeni Fiat Ulysse'de 3+3+3 şeklinde yolcu taşıyabiliyorsunuz. Güvenlik tarafında da trafik işaretlerini tanıma, şerit takip asistanı, çarpışma uyarısı ve acil durum freni, geri görüş kamerası ve sürüş modlarıyla otomobil deneyimi yaşatılıyor. Halihazırda var olan versiyonunda 1 milyon 936 bin 900 liradan satışa sunulan Fiat Ulysse'nin yenilenen tasarımında da aynı fiyat bandında satışa çıkacağını ben düşünüyorum. Peki siz 2 milyon liraya bir 9 kişilik otomobil satın alır mıydınız? Cevabınızı yorumlara bekliyorum. Stationları sevin mottosuyla beraber BMW M5 Touring de plug-in hibrit versiyonuyla 2025'in yıldızlarından olacak. Tabi biraz pahalı yıldızlarından. Videonun sonunu ise Station severlere armağan ettik desek yalan olmaz. Açılışı BMW ile yaptık, kapanışı yine BMW ile yapmışken G99 kasa kodlu yeni BMW M5 Touring ülkemizin yollarında çok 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 nadir olacak olsa da göreceğimiz modellerden bir tanesi oldu. Plug-in hibrit şekilde 727 beygire sahip olan yeni M5 Touring sıfırdan 100'e 3.6 saniyede hızlanıyor ve maksimum sınırlandırılmış hızı 250 km saat. Aynı zamanda plug-in hibrit olmasından dolayı tamamen elektrikli sürüş menzili de var dostlar ve bu da 61 ile 67 km arasında. 727 beygirlik bu motorun torku ise tam tamına 1000 Nm ve 8 ileri otomatik şanzımanla yönetiliyor. 4.4 litre hacminde 8 silindirli bu motor. Plug-in hibrit olmasından dolayı 100 kilometrede 2 litre yakıt sarf ediyor. Gerçekten şaka gibi. 5 metreden fazla uzunluğu, 2 metreden fazla genişliği ve 1,5 metre yüksekliğiyle beraber heybetli bir otomobil olan M5 Touring sedan yerine tercih edilir mi? Bize kalırsa edilse iyi olur ha. Evet, edilse iyi olur ama yeni BMW M5 Touring 727 beygirlik station canavar %220 ÖTV ile beraber sadece ama sadece 20 milyon 187 bin 500 liraya haneye hayırlı olabilir. Peki ne dersiniz dostlar? Siz bu yeni gelecek otomobiller arasında en çok hangisini merak ediyorsunuz? Dostlar, 2025 yılında gelecek otomobillerden derlediğimiz videomuzun sonuna geldik. Sizin merakla beklediğiniz otomobil modelleri neler? Bunları yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmanızı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hava şu anda ciddi derecede soğuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.